Su ve tuzla tedavide Ferit Batman dünya bilim insanları burada ortak bir görüşte birleşmişler. Kaliteli suyla ancak bu mümkün. Kaliteli suda da belli mineral ve pH'ı ve canlı suyun artı doğal tuzun bileşkesinden oluşmaktadır. Ve şunu söylemek de istiyorum. Bugün cidden on binlerce Türk lirası karşılığında makineler, arıtmalar, belli markalar var. İşte kaliteli su diye söyledikleri, inanın ki bizim alkaminemizde bu var olan özellikler onlarda yok. Biz bu bileşkeyi alkamine ile canlandırma tablasıyla bütünleştirerek ortaya koyduk. Fakat belli cihazlarda, makinalarda kimisi işte pH'ını yükseltiyoruz diyor, doğrudur. Kimisi sulardaki belli faydaları ortaya koyuyorlar. Ama hiçbir makinede, hiçbir sistemde bizim ortaya koyduğumuz değerler henüz yoktur. Bunun en önemli ispatı da karşılıklı ispatlayacaksınız. Mesela elinize bir pH'ınızı alıp ölçeceksiniz. Diğer taraftan molekül mineral miktarını ölçmek için TDS metrenizi koyacaksınız ve canlılığını ispatlamak için manyetik frekansları gösteren aletinizi koyacaksınız. En güzel ispat odur. Onun için olay başkalarıyla bizim kıyasımız yok. Bizim var olan değerlerimiz bizim ispatımızdır. Evet.